Tayfun abim, biraz moralimizi bozan gelişmeler yaşanıyor. İrfan Can'la ilgili bir açıklama geldi milli takımdan. Bir sakatlık probleminin olduğuna dair, hatta çıkacak mı çıkmayacak mı aday kadrodan diye de bir durum ortaya çıktı. A milli takımımızın Euro iki bin yirmi dört kadrosunda bulunan oyunculardan İrfan Can Kahveci'nin Polonya ile oynanan özel maçın ilk yarısında yaşamış olduğu sakatlıkla ilgili tedavisi devam etmektedir. Milli futbolcumuzun sağlık durumu günlük olarak takip edilecektir denildi. Planlar alt üst, ben sana söyleyeyim.
İrfan Can'ın çıkması durumunda o bölgeye bir arayış söz konusu olur mu onu bilmiyorum. Yani birini
Oğuz Aydın ismi bir zikredildi. Acaba İrfan kadrodan çıkıp Oğuz gelir mi diye, ama anladığımız kadarıyla takip edecekler.
Dün ben geç saatlerde sevgili Senat Ok'la konuştum. Senat orada milli takımı takip ediyor. Ondan gelen bilgi durumun kritik oldu. Yani evet, o konuda bilgiler de geldi.
İrfan çok üzgün bu arada. İrfan'ın çok üzgün olduğuna dair bilgiler de var.
Ben kolay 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 tedavi şansı varsa ki öyle görünüyor, İrfan Can'ın kadrodan çıkılacağını sanmıyorum, açık söyleyeyim sana.
Şimdi abi Sayın Hamit Altıntop'un açıklamalarına da bakarsak Ferdi ve İsmail ilk maçta oynamayacak diyor. İrfan Can'ın da oynamayacağını bir bakıma anlayabiliriz. Ne olacak?
Gürcistan maçında Ferdi'nin ve İsmail'in oynamayacak olması bizim son iki hazırlık maçımızda niye bu yapıya özellikle sol tarafta Mert hamlesini yükledi anlayabiliyoruz birazcık.
Mert hamlesinin olduğunu gösterdi. Tamam.
Bunu anlayabiliyoruz. Eğer İrfan da oynamayacak ise ki gelen bilgiler öyle oynamayacak, Arda Banko sağ kanatta oynayacaktır diyorum.
Arda mı oynar orada? Sağ kanat. Acaba şöyle bir şey yapar mı Sayın Montella? Şimdi biz ne diyorduk? Barış Alper bizim forvetimiz. Ben Kerem'i beğendim. Aktürkoğlu'nu Polonya maçında. Sol kanada Kerem'i koyup, sağ kanada Barış'ı koyup, ortaya Arda Güler'i koyup, en uca Can, Kenan Yıldız'ı koyup, Salih Özcan ve ya da Orkun Hakan'lı bir orta saha ikilisi de olmaz mı acaba?
Büyük ihtimalle buna benzer bir şey olacak. Yapabilir bunu.
Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde başarı ve Süper Lig'de şampiyonluk için iddialı bir kadro hedefinde olan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerde, geçtiğimiz sezonun devre arasında, kiralık olarak kadroya katılan milli savunmacı Çağlar Söyüncü'den sürpriz bir hamle geldi. yirmi sekiz yaşındaki stoper, sergilediği performansla beğeni topladı. Yerli kontenjanında önemli bir yer tutan Çağlar, teknik ekibin elini oldukça rahatlattı. Defanstaki futboluyla dikkat çeken milli stoper, derbide attığı golle de Fenerbahçe'ye zaferi getiren isim oldu. Kiralık sözleşmesinin bitmesiyle Atletico Madrid'e dönen Çağlar, yeniden takıma gelmek istiyor. Çağlar Söyüncü, evlendikten sonra eşinin İstanbul'da yaşamak istemesinden dolayı Fenerbahçe yönetimine bonservisimi alın mesajını gönderdi.
Ünlü teknik adam Mourinho'nun takımın başına gelmesiyle, yeniden sarı lacivertli formayı giymek isteyen milli stoper için, yönetimin aksiyon alması bekleniyor. Yerli rotasyonunda önemli bir yeri olduğu düşünülen yıldız futbolcu için pazarlıklar başlayacak. Fenerbahçe'de on altı maçta forma giyen Çağlar, iki gol ve bir asistlik performans ortaya koydu. Yeni sezona kadrosunu takviye ederek girmek isteyen yönetim, Portekizli hocanın raporu doğrultusunda, öncelikli olarak ön libero, kanat ve forvet transferi yapmayı planlıyor. Fenerbahçe, transferde görüştüğü yıldızlarla, istediği şartlar oluşana kadar bekleme kararı alırken, transfer döneminin sonuna kadar da cazip fırsatlar için arayışlar sürdürülecek. Teknik direktör Mourinho'nun istediği profillerde oyuncularla ilgilenen yönetim, orta sahaya nokta atışı bir takviye planlarken, gündeme bomba gibi düşen bir ismin peşine düştü. Fenerbahçe, ezeli rakibi Galatasaray'ın bir süredir temaslarda bulunduğu, Monakolu yıldız futbolcu Yusuf Fofana'ya kanca attı. Kanarya, kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi olan yirmi beş yaşındaki Fransız orta sahanın şartlarını sordu. Fransız kulübü, yıldız oyuncu için on sekiz milyon euro bonservis bedeli talep etti. Transferi daha uygun bir bedele bitirmek isteyen Sarı lacivertli yöneticiler, Monaco kulübüyle pazarlıklarını sürdürüyor. Transferin gözdesi konumundaki yıldıza Avrupa'dan başka takımların da ilgi gösterdiği kaydedildi. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olarak gösterilen Fofana, geçtiğimiz sezon Monaco'da otuz beş maçta forma giyerken, bu karşılaşmalarda dört gol ve dört asistlik performans sergiledi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak olan Fenerbahçe'de, transferlerin sezon öncesi hazırlık kampına yetiştirilmesi hedefleniyor. Çalışmalarını dört koldan yürüten yönetim, takımın hızını artıracak isimlere yönelirken, Roma'da forma giyen Polonyalı yıldız Nikola Zalewski'ye kanca attı. Sarı lacivertlilerin, Polonya milli takımının yirmi iki yaşındaki sol kanat oyuncusunu gündeme aldığı öne sürüldü. Roma ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun, satın alma opsiyonuyla kiralanabileceği belirtiliyor. Polonyalı genç yıldız için, Sebastian Szymanski'nin aracı olduğu öğrenildi. Bu sezon Roma formasıyla otuz üç maçta sahaya çıkan Zalewski, üç asist yapma başarısı gösterdi. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de, transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı lacivertlilerde, yirmi yedi Nisan iki bin on dört tarihi, Kadıköy'deki son şampiyonluk kutlamasıydı. Ve şampiyonluk hasreti on bir yıla çıktı. Geçtiğimiz hafta, yeniden başkan seçilen Ali Koç ve yönetimi, artık bu olumsuz seriyi bozmak için, sağlam temeller atmak istiyor. Bu bağlamda yönetim, sezon tamamlandığı andan itibaren harekete geçti. Seçim süreci olmasına karşın Fenerbahçe, dünyaca ünlü teknik direktör Mourinho ile iki yıllık sözleşme imzalayarak takımın başına getirdi.
Portekizli teknik adam, yılda on nokta beş milyon euro garanti ücret kazanacak. Teknik direktörün ardından, yeni yönetimin de göreve başlamasıyla birlikte, transfer çalışmaları kaldığı yerden devam ediyor. Kanarya, gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak için temaslara başladı. Yönetim, Mourinho'nun raporu doğrultusunda, dünyaca ünlü yıldız isimleri transfer listesine ekledi. Forvet hattını güçlendirmeyi planlayan Fenerbahçe'nin, Atletico Madrid forması giyen Alvaro Morata için harekete geçtiği iddia edildi. otuz bir yaşındaki futbolcu kariyerinde, Real Madrid, Juventus ve Chelsea formalarını da giydi. Dört büyük kulüp arasında, birçok kez kiralık olarak gidip gelen yıldız oyuncu için, şu ana kadar toplamda yüz seksen dokuz milyon euro bonservis ücreti ödendi. İspanya milli takım formasını da, yetmiş üç kez giyen tecrübeli santrfor, bu karşılaşmalarda otuz beş gol attı. Morata bu sezon, Atletico Madrid forması ile de, kırk sekiz maçta sahaya çıkarken, yirmi bir gol ve beş asistlik performans sergiledi. Alvaro Morata'nın, güncel piyasa değeri de, on altı milyon euro olarak gösteriliyor. Transfer döneminin resmen başlayacağı, yirmi dört Haziran öncesinde, Portekizli teknik adam Mourinho, Avrupa'nın dev kulüplerinin peşinden koştuğu Jayden Oosterwolde ve Ferdi Kadıoğlu ile görüşme gerçekleştirdi. Tecrübeli hoca iki yıldıza, önümüzdeki sezon, Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrolarından birini kuracağız. Yapacağımız transferler ve mevcut kadromuzla birlikte, Avrupa ve Türkiye'de ses getireceğiz. Elde edeceğimiz başarılarda sizlerin desteği çok önemli diyerek kalmalarını istedi. Öte yandan Başkan Ali Koç ve yönetimi, Mourinho'nun listesi doğrultusunda harekete geçerek, Portekizli hocanın, önceliği savunma ve orta sahaya verdiği ve altı numara için listenin ilk sırasına Tottenham'dan eski öğrencisi Pierre-Emile Højbjerg'in adını yazdığı belirtildi. Bu hafta sonu İngiltere'de bir araya gelecek olan iki kulüp yetkilileri, transfer için ilk resmi adımı atacak. İngiliz ekibiyle iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan yirmi sekiz yaşındaki yıldız için, Fenerbahçe'nin sekiz milyon euro teklif edeceği aktarıldı. Tottenham ise, İtalyan ekibi Napoli'nin de talip olduğu Danimarkalı orta saha oyuncusu için, on dört milyon euro istiyor.